Mal beyanı nedir? İcra dosyalarım var. Mal beyanı dilekçesini vermek zorunda mıyım? Ve ne yapmam gerekiyor? Soru cevap şeklinde hepsini size şimdi cevaplayacağım arkadaşlar. Çünkü birçok yerlerde sorular soruluyor. Bunların cevabını alamayınca oraya buraya abuk subuk yazıyorlar. Mal beyanı kalktı, yok bilmem ne oldu, yok şu oldu, yok bu. Bir sürü kulaktan duyma e, yazılar var. Ama bu video bütün sorularınızın cevabını alacaksınız arkadaşlar. Sonuna kadar dinleyin. Tamam mı kardeşim? Mal beyanından dolayı maalesef şimdi ekranlara getiriyorum. Ee, böyle davalar açılıyor ve mal beyanında bulunmamasından dolayı da e, disiplin hapsiyle cezalandırılıyor arkadaşlar. Mal beyanında bulunduğu zaman da ne oluyor? Bu dava hakimin kararıyla inşallah düşüyor. Peki mal beyanı nedir arkadaşlar? Şimdi illa malınızın olmasına gerek yok. Benim malım vardır veya yoktur diye icra dairesine vereceğiniz dilekçe veya şifa. Yani mal beyanı benim üzerimde ne var ne yoksa ben size bildiriyorum. Bildirmekle yükümlüyüm. Bildirmezsem başıma neler geleceğini biliyorum. O yüzden maddi durumunuzu, manevi durumunuzu belirten bir dilekçe kardeşim. İki. Mal beyanı kalktı mı diye soranlar var. Şimdi mal beyanı kalktı diyenlere hemen şimdi ekran görüntülerini getiriyorum arkadaşlar. Bir. İcra İflas Kanunu madde yetmiş dört. Mal beyanı borçlunun gerek kendisinde ve gerek üçüncü şahıslar yedinde bulunan mal ve alacaklar ve haklarında borcuna yetecek miktarın nevi ve mahiyeti ve vasıflarını, her türlü kazanç ve gelirlerini ve yaşayış tarzına göre geçim meblağlarını ve buna nazaran borcunu ne suretle ödeyebileceğini yazı ile veya şifayen icra dairesine bildirmesidir. Kalkmış mı? Kalkmamış. Peki bunda bulunmazsan ne oluyor? İcra İflas Kanunu yetmiş altıncı maddesi şimdi ekranlara geliyor. İcra İflas Kanunu madde yetmiş altıya göre mal beyanında bulunmayan borçlu alacaklının talebi üzerine beyanda bulununcaya kadar icra mahkemesi hakimi tarafından bir defaya mahsus olmak üzere hapisle tazik olunur. Ancak bu hapis üç ayı geçemez. Eğer mal beyanında bulunmazsan hapisle tazik olunur diyor. Alacaklı şikayet ederse. Tamam mıdır arkadaşlar? Mal beyanı kalkmamış. Kalktı diyenlere de itibar etmeyin. Bunu icra müdürü de, icra memuru da söylese inanmayın. Yalan söylüyor, görevini suistimal ediyor, yanlış bilgi veriyor. Gidin bir hukukçuya, bir avukata gidin, bunu danışın arkadaşlar. üç. Mal beyanı dilekçesini nereye vereceğim? Mal beyanı dilekçesini icra dairesine vereceksiniz. Götürüp dilekçenizi icra dairesine teslim edeceksiniz arkadaşlar. Ben başka şehirdeyim. Mal, mal beyanında nasıl bulunacağım? Şimdi icra dosyanız açılmış İstanbul'da, siz Ankara'dasınız ya da İstanbul'dasınız. İcra dosyanız açılmış Mersin'de, değil mi? Hiç fark etmiyor. Kendi bulunduğunuz icra dairesine gidiyorsunuz. Kendi bulunduğunuz ilde. Nerede oturuyorsun? İstanbul'da. İstanbul'daki icra dairesine gidiyorsun. Nöbetçi icraya teslim ediyorsun. Nöbetçi icra diye soruyorsun. O icra dairesinin içerisinde bir icra dairesi nöbetçidir büyük ihtimalle. Mesela Bursa'da yedi icra nöbetçi. Orada da sorarsın birine nöbetçi icra neresi diye, oraya gidip oraya verirsin. O hangi şehirdeyse o icra dairesine oraya gönderiyor arkadaşım. Ben yurt dışındayım. Mal beyanı dilekçesini nasıl vereceğim?
Yurt dışında olan kardeşlerim dilekçesini alacak. Ne yapacak biliyor musunuz? E-imza varsa U Y A P'tan yükleyecek. Bunu herkes yapabilir bu arada. İlla icra dairesine gitmenize gerek yok. Eğer e-imzanız varsa, e-imza flash bellekle olan bir imzadır. Onu almanız gerekiyor. O varsa U Y A P Vatandaş Portal'dan yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Yurt dışında eğer e-imzanız yoksa oradan icra dairesinin adresini bulacaksınız. Oraya tebliğ edeceksiniz. Tebligat göndereceksiniz yani. Her bir icra dosyasını, bunu çok soruyorlar. Yani ben bunu çok sormalarına da şaşırıyorum zaten. Her bir icra dosyasına ayrı ayrı vermek zorunda mıyım? Evet kardeşim, kaç tane icra dosyam var? beş tane. Beşine de ayrı ayrı mal beyanında bulunmak zorundasın. Çünkü hepsi farklı icra dairesi. Aynı icra dairesi olup da farklı dosya numaraları varsa onlara da ayrı ayrı bulunmak zorundasın kardeşim. Mal beyanında daha önce bulundum. Tekrar gerek var mı? Arkadaşım, mal beyanında bulundun ve sonradan maaşında bir artış, kazancında bir artış olursa ya da mal aldıysan, mülk aldıysan, üzerine bir şey aldıysan onu da yine aynı şekilde gidip beyanda bulunacaksın kardeşim. Mal beyanı dilekçesini sizden nasıl alacağım? WhatsApp numaramıza yazıyorsunuz. Oradan hazırlayıp gönderiyoruz arkadaşlar. Dilekçede dikkat edilmesi gereken nedir? Yani dilekçenin içerisinde dikkat edilmesi gereken nedir? Hani senden almayacağım Gökhan kardeşim veya başka bir yerden almayacağım. Ben kendim hazırlayacağım. Arkadaşlar, yalan veya yanlış yazım. Dilekçenin içerisinde yanlış bir yazım yaparsınız. Alacaklı bunu tespit eder. Ondan sonra vallahi sıkıntı yaşarsınız. Mal beyanında bulunsanız da bu sefer başka bir yöntemden e, ceza davanız açılabilir. Yani disiplin hapsi davası açılabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Dilekçeye yani e, illa benden alın demiyorum. Ben e, standart madde maddeleri içine ekleyerek dilekçeyi hazırlıyorum. E, veya kendiniz de gidip verebilirsiniz. O size kalmış kardeşim. İlla benden de dilekçe alın demiyorum. Mal beyanı için WhatsApp numara, numaranız nedir diye soranlar var. WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk üç altı yüz kırk bir altmış bir yetmiş yedi arkadaşlar. Dilekçe ücretlerimiz ne kadar? Dilekçe ücretimiz arkadaşlar bir adet iki yüz elli T L, iki adet beş yüz T L, üç adet yedi yüz elli T L, beş adet bin T L. Şimdi burada şu soru var. Bir tane alsam yeter mi? Arkadaşım bir tane alırsan bir icra dairesine verirsin. Öbürünü ne yapacaksın? Ben de diyorum ki ne? Eğer kardeşim ben bir tane dilekçe alacağım senden, ben onun içeriğini değiştiririm. Sonra başka icra dairelerine veririm dersen benden bir tane. Ama yok kardeşim ben kendime güvenmiyorum ya da ben bu dilekçenin içerisini anlamam. Ben her bütün icra dairelerinin dilekçelerini hazırla, ona göre de ücretini ödersin. Yani beş icra dairem var, beş icra dosyam var değil mi? Hepsini ayrı ayrı bulunmak istersen bin lira ödeyeceksin. Örnek veriyorum. Ama yok, bir tane alıp bunun içeriğini değiştirme imkanın varsa bir tane benden alırsın. Sonra onun içeriğini değiştirip bunlara da verirsin kardeşim. O tamamen sana kalmış. Ee, WhatsApp'tan soru cevap yapılıyor mu? Hayır kardeşim. Ben burada detaylı anlattım. WhatsApp üzerinden kesinlikle soru cevap, benim icra dosyam var, şu var, bu var kardeşim. Orası dilekçe hattı. Sana dilekçe gönderilmek için açılmış bir yer. Sorununu cevaplamak için değil. Yani orası danışmanlık yapmıyor kardeşim. Bizim öyle bir imkanımız yok, öyle bir yetkimiz de yok. Yani senin bireysel sorunlarınla ilgili burada soru cevap asla yapılmaz. Boşuna yazmayın onun için. Yani onu baştan söyleyeyim size. Mal beyanından sonra ne yapmalıyım? Mal beyanında bulundun. Gittin icra dairesine mal beyanında bulundun. Sonradan ne yapacağım?
Arkadaşlar bakın dikkat edin. Mal beyanında bulunduktan sonra icra dosyanın açıldığı tarihten bugüne kadar herhangi bir şekilde kazancında artış varsa tekrar aynı dilekçeyle gidip icra dairesine mal beyanında bulunun. Benim böyle böyle durumum var diye. Daha önce mal beyanında bulundum ama bununla ilgili böyle böyle diye. Bir de e, seksen dokuza bir haciz ihbarnamesi var arkadaşlar biliyorsunuz. seksen dokuza bir haciz ihbarnamesi nedir? seksen dokuza bir haciz ihbarnamesi alacaklı e, tespit ettiği senin yakınlarına tebligat gönderiyor. Diyor ki e, senin bu kişiye borcun varsa bu parayı ona değil de bana öde. Sende mal varsa, bunun malı varsa sende onu bize ver. Eğer yedi gün içinde diyor o tebligata cevap vermezsen diyor sen de borçlu sıfatına sokarım diyor. Bu sefer gidiyorsun dava açacaksın, masraf edeceksin. Onunla ilgili kendini haklı çıkarmaya çalışacaksın falan filan. seksen dokuza bir haciz ihbarnamesi ile ilgili dilekçemiz de var arkadaşlar. Yine fiyatları aynı. E, haciz ihbarnamesi ile ilgili eğer yedi günü geçirmediysen seksen dokuza bir haciz ihbarnamesine karşı itiraz dilekçesinde yine aynı şekilde benden alabilirsiniz. Konu anlaşıldı. Bütün sorularınızın cevabını vermiş oldum. Bu soruları ve bu cevapları e, Google üzerinden, internetten buldum ve sizinle paylaşıyorum. Ben dilekçe hazırlayan bir iş yeriyim. Sorunuzu cevaplayan bir iş yeri değilim kardeşim. O yüzden bunu bilerek WhatsApp'tan gelip yazın arkadaşlar. E, maalesef geçen günde bir bayan arkadaşımız e, otobüste giderken e, tutuklanması oldu. Kadın tutuklandı. Neye biliyor musunuz? Mal beyanında bulunmadı diye. Hatta diyor ki benim diyor sicilime işleyecek, ben işe giremeyeceğim. Bu sicilinize falan değil. Bu disiplin hapsi arkadaşlar. Bu disiplin hapsi. O borç biter, o dosya kalkar. Bu da alacaklının talebi üzerine tabii ki. Diğer yandan böyle ince konular, detaylı konular, bunlarla ilgili ne olursa olsun hiç kimseye itibar etmeyin. Bir tane avukata gidin ya da bir hukukçuya gidin, ona danışın arkadaşlar. Yoksa yarın başın ağrıdığında sarı çizmeli Mehmet Ağa sana bir şey söyledi. E, ben de avukat değilim bak mesela. Ben araştırma yapan bir insanım. Ben bunları araştıran bir insanım ve mesleğim gereği e, bu gibi dilekçelerin ne yazdığımın amacını anlatıyorum zaten. Ama bana gelip soru cevaplayamaz, soru soramazsın mesela. Ben buna yetkili değilim. O yüzden gidin avukatlarınıza detaylı bir şekilde anlatın. Eğer böyle bir durum varsa, ince bir sorunlarınız varsa arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. WhatsApp'tan yedi yirmi dört yazarak dilekçenizi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.